Şu anda yeni bir Ford Courier'e multimedya taktık. Multimedyamızda 9 inç olarak geçiyor. Bunda kamera işlemi uygulandı. Arabanın orijinalleri kesilmeden, herhangi bir işlem yapılmadan direktmen orijinal bir şekilde takıldı. Eskisine takıldığı zaman direktmen takılabilir hiçbir sorun olmadan. Şimdi burada bir anarayı kontrol edelim. Kameramızda bir geri görüş kameramızı görmüş olalım. Takamadık. Bir daha çekelim. Şimdi oldu. Üçlü prizimiz de arkalarına gözüküyor ha. <laughs> Şimdi tekrardan klasik uygulamalar. Buradan ayarları görüyoruz. Buradan da videoya basıyoruz. Direktmen de efsane ismimiz de
Ha. Kim otur dedi sana?
burada.
Kalk bakayım ayağa. Kalk.
Buradan geriye geçelim. Buradan zaten orijinal bir yere kesip delmeden USB çıkardık. Çift USB. Bu bağlantısını bu şekilde yaptık. Kontağı bağlı bu şekilde otomatik olarak da kapanıyor. Müşterimize hayırlı olsun. Kaç modeldi bu?
2022.
2022 model.